Aradığı aşkı ikinci evliliğinde bulan Doğuş'un eşi Hoşkedem Hidayetkızı'nı görenler, güzelliği karşısında şaşkınlık yaşadı. İki çocuk annesi olan Hidayetkızı'nın mesleği de dikkat çekiyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıları ve açıklamalarıyla magazin gündeminden düşmeyen Doğuş, Şarkılar Bizi Söyler'e konuk oldu. Sunuculuğunu Sibel Can, Hakan Altun ve Hüsnü Şenlendirici'nin üstlendiği müzik ve eğlence programı Şarkılar Bizi Söyler izleyicileri, Doğuş'un hayatını mercek altına aldı. Orhan Baltacı ya da tanınan adıyla Doğuş, 1974'te Almanya'da doğdu. Aslen Rize, İkizdereli olan şarkıcı 4 yaşına kadar Almanya'da yaşadı. 4 yaşında ailesiyle birlikte Türkiye'ye taşındı. Müzik kariyerine devam eden 47 yaşındaki ünlü şarkıcı Doğuş, 2014 yılında Azeri güzel Hoşkedem Hidayetkızı ile dünya evine girdi. Çift, 2016 yılında Aras ve Aslan adlarında ikiz çocuk sahibi oldu. Gözlerden uzak yaşayan Hidayetkızı'nın mesleği, duyanları şaşırttı. Azerbaycan'da, Sen Tek Değilsin isimli program yapan Hoşkedem Hidayetkızı, Azerbaycan'ın en ünlü kadın spikerlerinden birisi. Uzun yıllar Hazar TV'de çalışan Hoşkedem Hidayetkızı, savaş muhabirliği yapıyor. Hidayetkızı, 2020 yılında Azerbaycan'da gerçekleşen Dağlık Karabağ Savaşı'nda, yaşanan son durumu günlerce ekranlardan aktarmıştı. 46 yaşındaki Hidayetkızı, iki çocuk doğurmasına rağmen fitliği ve güzelliği ile dikkat çekiyor. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan ünlü isim, hayatına dair kareleri takipçileriyle paylaşmayı da ihmal etmiyor. Sarı saçları, uzun boylu ve alımlı pozlarıyla güzelliğini öne çıkaran ünlü isme beğeni ve yorum yağıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.